Niye açmıyor bu yine?
Efendim kanka, ne oldu? Niye özele çağırdın?
Niyesi mi var oğlum biliyorsun. Ben ne zamandan beri Isadora'dan hoşlanıyorum. Ona Robux ya da başka bir şey almak istiyorum. Ama ne alsam bilmiyorum, sana sorayım dedim işte.
Kanka şimdi benimki yani Yuri şu an Isadora ile bayağı yakın ya. Ona soralım hem de. Aklımızda bir fikir oluşur, ne dersin he? Eğer Robux alacağım diyorsan o senin fikrin tabii.
Bekle, bu konuşmalardan önce bir şeyler oldu tabii.
Su Ukube Yuri sinirimi bozuyor, Leo'mu elimden almaya çalışıyor ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, onun eline koz vermeyeceğim. Su benim vezir altı altıyı bir arayayım, elbet yardımı dokunur dokunacak.
Ne var Sui?
Ah sakin ol adamım, sadece bana yardım edeceksin. Yürüyürem kişisini ne yapıyorsan, et hesap şifresidir. Ya da hesabına girip birazcık oyun oynasan aslında fena olmaz. İban'dan on bin yollarım. Hı ne dersin ya, var ya yok.
Peki o zaman Sui Binti Alabama at Yoxane Olagagini Sende Bendagaki Belarus.
Par quatre divalar.